İzzet altı haftalık iş gezisi dönüşünde eve gelmiştir ve evindeki bütün eşyaların yerle bir olduğunu görür. Bunun üzerine de hemen polislere haber vermiştir. Polis ekipleri eve geldiğinde ise İzzet polis memurlarına "Eve geldiğimde kapının kilidinde bir sorun yoktu. Kapıyı açtım ve içeri girdim. Girdiğimde ise evi bu halde gördüm. Büyük ihtimalle anahtarı olan biri olmalı" demiştir. Bunun üzerine polis ekipleri evin anahtarı olan üç kişiyi sorgulamaya karar vermiştir. Bu kişilerden ilki İzzet'in kızıdır ve bu kız "Oraya hiç gitmedim. Her yerde çiçekler var. Alerjim artmakta" demiştir. Kahya ise "Ben tatildeydim. Daha yeni döndüm. İşte bu da biletlerim" demiştir. Son kişi hizmetli ise üç hafta önce uğramıştım. Evi temizledim ve biraz yiyecek getirdim. Ama her şey normaldi demiştir. Bunun üzerine içlerinden birisinin yalan söylediği ortaya çıkar. Peki yalan söyleyen bu kişi kimdir? Yalan söyleyen kişi hizmetçidir veya hizmetçi evde birinin olduğunu saklamaktadır. Çünkü eve üç hafta önce yiyecek getirdiğini söylemiştir ama yerdeki meyveler gerçekten üç hafta önce geldiyse neden bu kadar sağlam gözükmekte? Olayların ardı arkası kesilmeyen şehirde bu seferse en güvenilir yer olan hastanede bir cinayet işlenmiştir ve hemen bu hastaneye polisler çağrılır. Olay yerine gelen polis ekipleri cinayet saatinde hastanede olan hastane çalışanlarını sorguya almıştır. Bu kişilerden ilki hemşire. "Nöbetim bitmek üzereydi. Çıkmadan önce önemli bir iğne yapmak için son kez odaya girdim. Şüphelilerin personel arasından aranması çok kötü" demiştir. Cerrahsa "Kimseyi öldüremem çünkü kandan çok korkuyorum" demiştir. Son olarak temizlikçi kadın "Ben tıbbi ekipmanlara değmem çünkü yanlış bir şey yapmam durumunda birine zarar vermekten korkarım" demiştir. Bunun üzerine polis içlerinden birisinin yalan söylediğini anlamıştır. Peki bu kişi kimdir? Bu kişi tabii ki de cerrah olan bu kişidir. Kandan korkuyorsa nasıl cerrah oldu ve nasıl ameliyatlara girmekte? Özel aracıyla tatile giden iki arkadaşın ıssız bir yolda araçları bozulmuş ve bu iki arkadaştan ne yapacaklarını şaşırmışlardır. Telefonla yol yardımı çağırmak isteseler de bu bölgede telefonda çekmemekteymiş. Bu iki arkadaş geceyi geçirmek ve yol yardımı çağırmak için yürümeye başlamışlar. Bir müddet yürüdükten sonra ise karşılarına terk edilmiş bir ev çıkmış. Ürkütücü bu eve girdiklerinde ise sadece müzik odasının kapısının açık olduğunu fark etmişler ve bu odaya girmişlerdir. Odaya girdiklerinde ise her şeyin kırık, dökük, dağınık olduğunu ve bu odada şifresi tamamlanmak üzere olan bir kasa görmüşler.
Birisi bu şifreyi tamamlamak üzereyken ortadan kaybolmuş. Evin ürkütücü olduğunu sizlere söylemiştik ve bu iki arkadaş burada neler olup bittiğini de çok merak etmekte. Bu yüzden de bu kasayı açmaya kararlılar. Ama bu kasanın şifresinin son harfi eksik ve buraya ne yazmaları gerektiğini bilememekteler. Sizce bu alana bu iki arkadaş ne yazmalı? Odadaki müzik aletleri sizlere ipucu olabilir. Müzik odasındaki bir şeye şifre konulacak olursa tabii ki de herkesin aklına ilk başta notalar gelir. Ve bu kasanın şifresinde yazılı olanlar notalardır. Ve şifre kendini tekrar ederek buraya do notasının D harfi yazılmalı. Futbol oynayan yıldızların bulunduğu bu resimde farklı olan yıldızı bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Farklı olan yıldız sağdaki bu yıldızdır. Peki kimler farklı olan bu yıldızı bulabilmişti? Şimdi ise sizlere vahşi bu kedileri vereceğiz ve sizlerden farklı olan vahşi kediyi bulmanızı istiyoruz. Bakalım kimler farklı olan bu kediyi bulabilir? Farklı olan vahşi kedi sağdaki bu kedidir. Panda suratların bulunduğu bu görselde ise sizlerden farklı olanı bulmanızı istiyoruz. Bakalım kimler kendisine verilen sürede farklı olan pandayı bulabilecek? Farklı olan panda sağ üst köşedeki bu pandadır. Hadi bakalım bunu bulabilecek misiniz? Farklı olan kedi işte burada. Size verdiğimiz bu iki görsel arasında beş fark bulunmakta. on saniyede bu beş farkı bulabilir misiniz? Bulmanızı istediğimiz beş fark işte karşınızda. Renkli baykuşların bulunduğu bu iki resim arasında yedi tane fark var. Süreniz başladı.
İki resim arasındaki farklar tam karşınızda. Farklı insanların yer aldığı bu iki resim arasında da altı tane fark bulunmakta. Hadi bakalım bunu bulabilecek misiniz? İki resim arasındaki altı fark işte karşınızda. Şimdi ise sizlere bu ayı resmini vereceğiz ve sizlerden bu resmin eksik olan parçasını tamamlamanızı istiyoruz. on saniyelik süre başladı. Eksik olan parça iki numaralı parçadır. Horozun bulunduğu bu resimde yine eksik bir parça var. Bunu bulabilir misiniz? Eksik olan parça bir numaralı parçadır. Aslanın bulunduğu bu resimde ise yine sizlerden eksik olan parçayı tamamlamanızı istiyoruz. Süreniz başladı. Eksik olan parça üç numaralı parça. Şimdi ise sizlere belli bir mantığa göre oluşturulmuş bu üçgenleri vereceğiz ve sizlerden soru işaretli alana yazılması gereken sayıyı bulmanızı istiyoruz. Süreniz başladı. Soru işaretli yere yazılması gereken sayı ondur. Bu sayıya da üçgenin tabanındaki sayıları toplayıp bu sayıyı iki ile çarparak ulaştık. Şimdi ise sizlere bir ve iki numaralı bu şekilleri vereceğiz ve sizlere bu şekillerdeki kuralın hangi şıkta uygulandığını soracağız. B şıkkındaki şekil bu kurala uymakta. Bu sorumuzda ise sizlere yirmi beş çatal veriyoruz ve sizlerden birbirinin aynısı olan çatalları bulmanızı istiyoruz. Süreniz başladı.
Birbirinin aynısı olan çatallar on bir ve yirmi iki olan çatallar. Geldik son sorumuza. Size verdiğimiz bu resimde bir koltuk temizleyicisi ve bir polis memuru bulunmakta. Peki bu resme daha dikkatli bakarak aranan kişiyi bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Aranan kişi bu polis kıyafetli kişidir. Çünkü koltuk temizleyicisinin arkasındaki postere bakarsanız posterde bu kişinin arandığı yazmakta. Beyinn kanalının bu videosu bitmiş olsa da diğer videolarımıza gitmek için karşıdaki önerilen videolardan birine tıklayabilirsin. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan da videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Sıradaki videoda görüşmek üzere.